Söyle, söyle şimdi son şarkımızı. Sen de gidersen ne olur halim? Bir daha serçeler tüner mi saçak altlarına? Yağmurlar ıslatır mı caddeleri? Ya da kim farkında olur yağmur yağdığının? Yapraklar ayak altlarına takılıp hışırdarlar mı? Bahar gelir mi ömrümün yeşermez kırlarına? Göçmen kuşlar döner mi gittikleri yerlerden? Söyle, hangi karınca su içmeye iner? Hangi ceylan su içerken farkına varır o karıncanın? Coşar mı sular karlar eriyince? Veyahut hangi kar erir sen içimde değilsen? Ormanlar yanar coğrafyanın Amazonlarında. Bir debdebe kopar koynunda ormanların. Hangi leylek su taşır bu yangına veyahut yavrusuna gagasında? Söyle, bütün nehirler kurumaz mı sen gittin diye? Balıklar karaya vurmaz mı? Denizler gemileri batırmaz mı? Sönmüş volkanlar patlamaz mı? Kor kor, alev alev yakmaz mı dağları, taşları? Söyle, hangi şair tuğlaları kelimeler olan şiirler örebilir? Hangi yazar konusu aşk olan romanlar yazabilir? Hangi hatip sözcükleri boncuk boncuk dizebilir? Hangi bestekar aşkı notalara dökebilir? Ve hangi Mecnun bir daha Leyla'yı sevebilir? Söyle, hangi gökyüzü yol olur kuşlara? Hangi mavi rengini verir göğe? Hangi sarı başak, hangi kırmızı gül olmak, hangi arı çiçeklere konmak ister?
Söyle, sen değil misin içimdeki ışık? Sen değil misin içimdeki umut? Sen değil misin hayat? Sen değil misin yarınlarım? Hiçbir şeyim olup beni Yusuf'un dipsiz kuyularına atıyorsun. Gidemezsin. Bitmedi bu türkü. Bitmeyecek. Son türkümüzü birlikte söyleyeceğiz. Sırtımızı dağlara yaslayıp başımızı semaya çevirip mehtaba karşı, yıldızlara ve aya karşı. Son türkümüzü söyleyip sonra da birlikte yürüyeceğiz. Ve el ele öleceğiz. Bize yalnız ölmek yok. Muharrem Abut. İki Kaşık Tek Kase Çorba kitabından.